bir takım bankerler türemiş, banker, nankör gibi geliyor bana, nankör, bankör gibi bir şey. Çirkin bir kelime bu banker. Bilhassa tahta kale, mahta kale bu çevrede, iş çevresinde kulağımıza kadar geliyor. Öyle asiler, günahkarlar meydana gelmiş ki bankerler, piyasadaki tasarrufları, biriken paraları topluyorlarmış, yüzde kırk küsur, yüzde kırk bir, yüzde kırk iki faiz veriyorlarmış. Piyasadan parayı çekiyorlar, ki insanların tasarruflarını alıp bir tekelde, bir noktada biriktirip biriktirip istedikleri gibi yatırım yaparak faiz yoluyla, fuhuş yoluyla korkunç kazançlar temin ediyorlarmış. Faiz, yüzde kırk bir buçuk faiz. Bunlar Allah'ın lanet ettiği insanlardır. Bu şekilde faiz üzerine bankerlik yapanlar, faizli para alanlar, faizli para verenler Hazreti Muhammed Mustafa'ya göre, Aleyhissalatu vesselam'a göre, Hazreti Peygamber'e göre bu bankerler var ya ismi, cismi kim olursa olsun ben İslami açıdan söylüyorum. İslami açıdan söylüyorum. Bu bankerler, bu nankörler, piyasadan parayı faizle toplayıp faizle verenler, bu kişiler Allah katında, peygamber katında, Kabetullah'ın önünde analarıyla zina edenler gibidirler. Ahlaksız insanlardır bunlar. Ben Kur'an'a göre konuşuyorum. Kimseyle bir ilgim yok. faizci bunlar, Allah'ın düşmanlarıdır. Bu bankerler, reklamları yapılıyor, efendim şöyle, efendim böyle kelimeler, propagandalar yoluyla, faiz ile alıp, faiz ile bu herifler bilsinler ki, bunlar Allah'a harbaşmışlar, Allah da bunlara harbaşmıştır. Daha evvel söyledik bunları. Analarıyla zina eden insanlar gibidir bunlar korkunç. İslam cemiyetinde bunların yeri yok ama bu cemiyet Müslüman cemiyet değil ki, İslam cemiyeti değil. Bu cemiyet İslam üzerine kurulmadığı için her rezalet devam ediyor. Paralar yatırımlardan çekiliyor, tekellerde bir takım ellerde birikiyor, onlar da istediği gibi harcıyor, güçleniyor, kuvvetleniyor, toplumu eziyorlar. Bunlar canavardır bunlar, ahtapot bunlar. İslam şiddete buna karşı çıkıyor. Bakınız bunların cezasını okuduğum ayet-i kerimesinin kerimenin hemen arkasında Tevbe Suresi'nin 35 numaralı ayetinde bunlara nasıl bir ceza verileceğini ayet haber veriyor. Estağfurullah. Yevme yuhma aleyha fi nar <laughs> cehenneme. Bakınız bu bankerlerin bu stokçuların, spekülasyoncuların, enflasyoncuların bu paraları böyle toplayıp toplayıp da faizlerle, kepazeliklerle istedikleri şekillerde kullanan insanların elde ettikleri sermayeler, servetler, birikimler yevme, yevmi mahşerde, azap gününde, ahiret gününde, mahşer gününde yuhma aleyha fi ı cehenneme'' cehennemin ateşinde yanacak, yanacak, kızartılacak, kıp kızım bir şey haline gelecek. Bunların servetleri. Yevme <laughs> yufma kızartılacak cehennemin ateşinde pul pul kızartılacak bunların servetleri. Ankerlerin. Fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve pul pul kızartılmış olan o servetleri, sermayeleri, paraları getirilecek, onların alınlarına, tam alınlarının ortasına dal gibi, azap gibi yapıştırılacak diyor Kur'an. Acı okusunlar Kur'an'ı. Cibahuhum, cepheleri, cephe, insan alnıdır, alnına yapıştırılacak. Niye? Çünkü bu parayı alın teri dökmeden kazandı melun. Um alnına yapıştırılacak. Ayet o kadar dehşetli ki, insan tüyler ürperiyor yani. Onların alınlarına yapıştırılacak kızarmış o servetler cehennemde, pul pul kızarmış olan o servetler, evvela alınlarına yapıştırılacak. Niye? Alın teri dökmeden kazandılar parayı. İş sahalarına bütün memleketin istifade edeceği sahalara yatırmadılar faiz kanalına girdiler, faiz kanalıyla çıktılar. وَجُنُوبُهُمْ Yanlarına, şöyle sağ yanlarına, sol yanlarına bu kızarmış cehennem ateşinin kızarttığı servetler yapıştırılacak diyor Kur'an. Niye? Çünkü yan gelip yaptılar. Alınlarına yapışacak çünkü alın teri dökmediler. Yanlarına vurulacak, çünkü emek vermediler, yan gelip yattılar, koltuğun üzerine uzandı, telefonla milyon kazandı hain. Yan geldi böyle keyfine, sevkine oturduğu yerden para kazandı. Bunlar ne Müslümanı bunlar? İslam'la ne alakası var bu heriflerin? Yan gelip oturduğu yerde para kazananın neresi Müslüman? Vazuhuruhum sırtlarına İnsanın ensesi sırtına yapıştırılacak bu ateşte kızarmış paralar, diyor Kur'an. Sırtına... Yap Neden sırtına? Çünkü fakire, fukaraya, işsize, mahruma, yetime, öksüze, çaresize, sırtını dönmüştür de, onun için sırtına vurulacak. Bu zalimler! Bu bankerlerin hepsi zalimdir. Cemiyeti sömüre sömüre, tasarrufları istismar ede korkun korkunç servetler peydahlıyorlar. Bunlar Allah'la bir ilgisi yoktur bunların. Kendi keyiflerine, kendi imkanları içinde, kendi alemlerine hizmet etmişlerdir. Ayetin devamı şöyle. Haza ma keneztüm li İşte sizin kendinize, kendi keyfinize, kendi zevkinize harcadığınız, topladığınız paralar işte bunlardır denecek. Haza işte bunlar. Görün halinizi, görün akıbetinizi denecek onlara. Fezuku ma küntüm teknizun. Stok ettiğiniz tekelinizde biriktirdiğiniz muazzam paralar, bu muazzam servetler sebebiyle şimdi çekin cezanızı, tadın azabınızı denecek onlara. İşte Kur'an'ın bakış açısı budur. Sakın bu kişiler, bu zalim sermaye sahipleri, faiz kanalıyla zengin olanlar sakın bana darılmasın ha. Darılacaklarsa Allah'a darılsınlar. Onun emrini söylüyorum ben. İşte Kur'an sayfasını söylüyorum, ayetini söylüyorum, okuyorum. Benimle ne alakası var bunun? Kulağıma geliyor, ha bu hoca şöyle dedi, böyle dedi, zenginlere şöyle dedi, tabi diyeceğim, Kur'an-ı Kerim var ortada. Sen bana kızacağını Allah'a kız kardeşim, Kur'an'a küs. Bana, benimle ne alakası var bu işe? Ben söylerim. Bunları söylemeye mecburuz, Kur'an'ın hükümlerini anlatıyoruz. Gerekirse her şey söylenecek. Ve söylediğimiz hususları ayet ayet perçinlemeye çalışıyoruz. Kafamdan burada konuşabilir miyim? Bir takım cahil adamlar itham etmeye kalkıyorlar. Hangi hususa dokunuyorsa, hangi meseleyi itham ediyorsa gelsin kendisine sayfa sayfa ayet ve hadis gösterelim. Dedikodu etmesin, gıybet etmesin, laf konuşmasın, canımızı sıkmasın, huzurumuzu bozmasın bir takım kişiler var, böyle cemaati kaynatmak istiyorlar. Vay efendim böyle söylediler, böyle anlattılar, zenginlere şey şöyle söylüyorlar. bir söylemiyoruz, ayet söylüyor. Havadan zengin olmak haram İslam'da. Böyle yollarla elde edilen servet helal bir servet değil. Günah bunlar. Alın teri dökmeden yan gelip yatarak kazanılan bütün paralar haram İslam'da. Emeksiz, karşılıksız servetler, faiz ki en büyük bela, en büyük musibet, oradan geliyor kaynağı tabi. Ve bu cemiyette her şey faiz üzerine kurulmuş. Bankerler, bankalar yoluyla, her zaman söylüyorum, hacılarımızın, hocalarımızın, dervişlerimizin, tarikatçılarımızın, tesbihlilerin, takkelilerin, takva sahibi olduğunu zanneden kardeşlerimizin bile efendim diyor ben takva sahibiyim diyor. Takva sahibiyim, benim boğazımdan aşağıya haram lokma geçmez diyor. Fukara insan. Hele bir araştır bakalım cemiyetin halini. Bu cemiyet Müslüman cemiyet olmadığı için bütün kazançlar harama dayanıyor. İslam cemiyeti değil bu cemiyet. Yani bu cemiyet kurulurken model olarak İslam seçilmedi. Başka bir model seçildi şeyhimizin de, müridimizin de, tesbihlimizin de, gece kalkıp teheccüd namazı kılanlarımızın da, hepimizin, evvela ben kendi nefsimi başa alıyorum, ben fakirim, ben acizim, ben sefilim, kendi nefsimi kınıyorum, başta olmak üzere, hepimizin yemiş olduğumuz ekmekler, fırınlardan alıp da yediğimiz ekmek yok mu? Araştırın bakalım, bu ekmeğin buğdayı yüzde doksanı Şukurova'da şurada burada yetişiyor. Buğday ekiyorlar. Tarım ürünlerinin başta buğday geliyor. Şu kadar milyon ton buğday. Buğday üreticileri, tarım erbabı, bu fırınlardan alıp yediğimiz ekmeklerin buğdayları yüzde doksan dokuz bankalardan alınan kredi, faizli krediyle ekilen topraklardır ve biz faiz kanalıyla gelen ekmekleri yiyoruz. Sen hangi helal lokmadan bahsediyorsun? Sen hangi takvadan bahsediyorsun? Faiz kanalıyla geliyor ekmeğin, sırtına giydiğin elbise faiz kanalıyla geliyor. Mesela benim şu sırtımda bir gömlek var. Pamuklu dokuma, pamuklu. Araştırın şu gömleğin pamuğu, pamuk üreticisi bankadan aldığı faizli krediyle ekiyor pamuğu. Ve oradan giyiyorsun sen bunu. Hangi hırkadan bahsediyor, hangi lokmadan bahsediyorsun? Bu cemiyet İslam'a göre kurulmuş cemiyet değil ki. Her şey pis bu cemiyette. Sokak sokak Allah'ın haram ettiği kazanç yolları akıp gidiyor cemiyette.